Merhaba sevgili gençler, ben matematik öğretmeniniz Mevlüt Yılmaz. Bugün sizlere T Y T Matematik Çalışma Kağıdı yedinin sorularını çözeceğim. Konu birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlikler. Bu aynı zamanda eşitsizliklerin son çalışma kağıdı oldu. Hemen sorulara geçelim. Soru bir. Bir kişi G S M operatörü tarafından verilen internet kotasını sorgularken aşağıdaki cevapları alıyor. Birinci hafta. Şimdiye kadar bir gigabayt internet kullanımınız olmuştur ve altı gigabayttan fazla internet kotanız daha vardır. İkinci haftaya geldiğimizde şimdiye kadar üç gigabayttan az internet kullanımımız olmuştur. Buna göre son durumda kalan internet kullanım kotasını aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi ifade eder? Şimdi birinci hafta bir gigabayt kullanmış ve kotası hala altı gigabayttan fazlaymış. Yani kotası şu an kalan internet dersek biz altıdan büyük olduğu belli. İkinci haftada üç gigabayttan az internet kullandı diyor. Yani durumda artık önceden birdi. iki gigabayttan daha az kullanmış. Öyleyse ne olacak? X iki gigabayttan daha azalması lazım. Fakat iki gigabayttan küçük olacağı için dolayısıyla altı eksi iki x büyüktür dört diyeceğiz. Yani kalan interneti dört gigabayttan fazla diyebiliriz. Eğer tam iki kullansaydı mesela şuradaki cümle üç gigabayttan az değil de tam üç gigabayt deseydi o zaman da tam dört diyebilirdik. Cevabımız D oldu. Geçelim diğer soruya. İkinci soru bir bölü iki üzeri iki eksi a küçüktür dört. O da küçüktür iki üzeri dört a eksi iki eşitsizliğinin çözüm kümesini aşağıdakilerden hangisidir? Eşitsizliğin çözüm kümesi. Şimdi bu üslü olduğu için üslü eşitsizlik. Ne yapıyoruz? Tabanları eşitlememiz lazım. Böylesi bir bölü ikiyi ters çevirirsem iki üzeri derim ve kuvvet eksi olduğu için bu artık a eksi iki olur. Küçüktür. dördü de iki üzeri iki yazalım ve en sağdaki ifade de zaten aynı kalsın. dört a eksi iki. Tabanları hep aynı olduğuna göre eşitsizlikleri artık tabanları yok edebiliriz. Fakat ne oluyordu burada? Taban eğer birden büyükse eşitsizlik yön değiştirmez. Birden küçük olsaydı yön değiştirirdi. Tabanı birden küçük olsaydı eşitsizlik yön değiştirecekti. Burada taban birden büyük olduğu için aynen eşitsizlikleri koruyacağız. A eksi iki küçüktür iki, o da küçüktür dört a eksi iki. Bunu hemen şöyle çözelim. Bu parçayı ayrı, şu parçayı ayrı çözersek buradan a küçüktür dört gelir.
Buradan çözersek de karşıya attığımızda A büyüktür bir gelir. Yani çözüm kümemiz bir, dört açık aralığı olacaktır. Cevabımız B. Üçüncü soruya bakalım. A ve B sayılarının aritmetik ortalaması, geometrik ortalaması, bunlar arasında ilişki. Zaten bunu biliyoruz. Bu özellik verilmiş. Buna göre aşağı, köşegenleri dik kesişen bir dörtgende köşegenlerin uzunlukları toplamı on altı ise bu dörtgenin alanı en çok kaç olabilir? Şimdi burada mantıken zaten şöyle düşünülebilir. Eğer bu köşegenler dik kesişiyorsa alanın en büyük olması için bu toplamlar on altı olduğu için e, çarpımları yani alakalı çünkü o köşegenlerin çarpımının yarısıydı. Eğer hatırlarsak şöyle bir dörtgen olsun mesela. Köşegenlerin dik kesiştiğini biliyoruz. Bunu alanı A, B, C, D. Eğer köşegenleri biliyorsak köşegenlerin çarpımının yarısının aradaki açının sinüsüyle çarpımıydı. Yani bu bir bölü iki köşegenlere E ve F dersek E çarpı F. Sinüs alfa burada doksan olduğu için açı sinüs doksan bir olduğu için yani etkisiz ama normalde burada açı başka bir şey olsaydı sinüs alfa yazacaktık. O halde bu dörtgenin alanı köşegenlerin çarpımının yarısı. Mantıken bunu köşegenlerin birini sekiz, diğerini sekiz diye düşünerek sekiz kere sekiz altmış dört, yarısına otuz iki bulunabilir. Bu mantıken çözülür ama aslında şu, bu da şöyle çözebilirdik. Bize ne lazım? Alanda çarpımları lazım. E ve F diyelim köşegenlerin boylarına. E ve F'nin çarpımı ne olacak? Alanın büyük olması için onun da büyük olması lazım. O halde geometrik ortalama için bakarsak A çarpı B, şunu biliyoruz biz. Karekökü küçük eşittir A artı B'nin aritmetik ortalaması, yani yarısı. A artı B kaç? on altı. on altının yarısı sekiz. Yani karekök A B küçük eşittir sekiz. Karesini alırsak A çarpı B küçük eşittir altmış dört. İşte A çarpı B'nin çıkacağı en yüksek değer altmış dörttür. Daha küçük olabilir. Niye? Çünkü sekize sekiz değil de yediye dokuz seçersek altmış üç oluyor. Yani azalıyor, sürekli azalıyor ama burada A çarpı B en fazla altmış dört olabiliyormuş. Diğer mantıkla zaten bunu da bulmuştuk. Alan neydi? A çarpı B'nin yarısı. A, E ve F diyecektim pardon ama A B demişim, fark etmez. A çarpı B'nin yarısı olduğu için en fazla olacağı değer otuz iki olacaktır. Bunu ikiye böldük. Bunu da ikiye böldük. Geçelim diğer soruya.
Dördüncü soruya bakalım. Yukarıdaki tabloda A ve B G S M operatörlerinin müşterilerine sunduğu kampanyalar gösterilmektedir. Evet. Buna göre A G S M operatörünün tercih sebebi olması için en az kaç dakikalık konuşma yapılmalıdır? Şimdi A'nın tercih sebebi olması için A'ya vereceğimiz faturanın B'nin faturasından daha az olması lazım. Yani aynı konuşmada. Varsayalım x dakika konuştuk diyelim. X dakika. X dakikada A G S M operatörü ne alacak? yirmi dört. Hatta bunları kuruşa çevirebiliriz. Kuruş olursa yirmi dört iki bin dört yüz yapar. iki bin dört yüz kuruş. yirmi dört yirmi dört T L iki bin dört yüz kuruş. otuz T L'yi de üç bin kuruş diyelim. Yani buradan kuruşa çevirelim hepsini. Ve ayrıca konuştuğu dakika kadar yirmi kuruş alacak, yani yirmi x. Küçüktür ne olması lazım? B'nin tarifesinden. B'nin tarifesi otuz T L sabit, yani üç bin kuruş sabit artı on sekiz çarpı konuştuğu dakika. Eğer bu bundan küçük olursa x sınırında daha en azını bulacağız. Bu soruda gerçi hata var da bakalım nasıl çıkacak. iki x eşittir. iki x küçüktür altı yüz. Burada x küçüktür üç yüz geliyor. Burada mantıken hata, hatalı olmuş soru. Çünkü x küçüktür üç yüz ise üç yüz ve altındaki bütün dakikalar için A tercih sebebi. O yüzden burada soruda hata olmuş. Büyük ihtimalle cevap üç yüz bir çünkü. Şurada B olsaydı, soruda da E, herhalde B'yi sormaya çalışmışlar. B olsaydı o zaman şurada büyüktür yazacağımız için x büyüktür üç yüz gelecekti. üç yüzden büyük olan dakikalar içerisinde en az dakika üç yüz bir olduğu için zaten cevabı üç yüz bir diyecektik. Bu soru hatalı olmuş. Eğer bu sorunun düzgün olması gerekirse şuranın B olması lazım. Bu şekilde cevap da uyar ama bu haliyle çözemediyseniz zaten haklısınız. Çünkü soruda hata yapılmış. Not düşelim, hatalı diyelim. Geçelim diğer soruya. A tam sayı olmak üzere bir üretici A T L'ye mal ettiği ürünü B T L'ye satmaktadır. A ile B arasında ilişki varmış. Tamam. Buna göre üreticisinin kar elde edebilmesi için maliyetinin en az kaç T L olması lazım? Şimdi karın ne olduğunu bilmemiz lazım. Kar dediğimiz şey Satış fiyatı eksi mal oluş fiyatı. Böylece eğer bu pozitif bir değerse kar elde etmiş oluyoruz. Negatifse zarar olacağız. Eğer sıfır olursa da ne kar ne zarar diyeceğiz. Kar elde etmek demek yani bunun büyük sıfır olması lazım. Satış fiyatı ne? B. B. Bakayım bir daha. Evet, B. Mal e, oluş fiyatı A'ydı. B eksi A'nın ne olması lazım? Büyüktür sıfır olması lazım. Çünkü şunun büyüktür sıfır diyelim. B eksi A büyüktür sıfır ama bir de B'yi ne biliyoruz biz? B'yi A türünden bildiğimize göre hemen B yerine beş A eksi yedi yüz elli altı yazalım. Eksi A büyüktür sıfır. Buradan dört A büyüktür yedi yüz elli altı. A büyüktür yüz seksen dokuz mu gelir? dört, dokuz, evet, yüz seksen dokuz. A dediğimiz şey neydi? Mal oluş fiyatı. Bakalım bu neymiş? Evet, maliyet demiş. Yani A değeri maliyet olduğuna göre maliyet yüz seksen dokuz liradan fazla olursa şu formüle göre kâra geçiyoruz. Çünkü bu satış fiyatını belirliyor hemen. Daha az olursa zarardayız. Öyleyse en az yüz seksen dokuzdan büyük olan yüz doksan T L olması lazım. Bu satış fiyatı, mal oluş fiyatının en az yüz doksan olması lazım. Geçelim diğer soruya. Altıncı soruya geldik. A bir, e, A iki, A, evet, bu şey zaten az önceki sorudaki aritmetik ortalamanın geometrik ortalamadan büyük ya da eşit olduğuna dair bilgi. Bu bilgiyi zaten az önce de kullanmıştık. Bunun sorusu biraz daha farklı yalnız. X, Y, Z, T pozitif tam sayıları için bunların çarpımı on altıymış. Şu ifadelerin, şunların toplamının en küçük değeri. Şimdi bu sorular aslında biraz klasik tarz ama şöyle yapıyoruz. Şu ifade istendiği için bu ifadedeki elemanlara hepsine bir terim, yani bir bölü x, bir bölü iki y, iki bölü üç z ve üç bölü t olarak düşünelim. dört tane sayı gibi. Bunların toplamlarının dörde bölümü, yani aritmetik ortalaması geometrik ortalamadan büyük olacağına göre şunu diyebiliriz. Yani bir bölü x, bir bölü iki y, iki bölü üç z ve üç bölü t'nin toplamının dörtte biri, yani aritmetik ortalaması büyük eşit ne olacak? Bunların çarpımının dördüncü dereceden kökü. Yani şurası dört. Bunların çarpımı ne olacak? bir bölü x çarpı bir bölü iki y çarpı iki bölü üç Z çarpı üç bölü T. Şu, şurada çarpma zaten bu ayarlandığı için üçler ikiler gidiyor. İfadede x çarpı y çarpı z çarpı t kaldı. Onu da zaten bize vermiş on altı. O halde şu ifadeye de buna da m diyeyim mesela. O halde m bölü dört, şurada m olsun. M bölü dört büyük eşittir bir bölü on altının dördüncü dereceden kökü. Bu bir bölü iki yapar. M bölü dört büyük eşittir bir bölü iki. dört ile çarparsak ne görüyoruz? M büyük eşittir dört ile çarptığımızda iki. Yani M ikiden büyük ya da eşit olacağına göre en küçük değerine iki diyebiliriz. Cevabımız C oldu. Yedinci sorudayız. Biraz büyüttüm ekranı. iki A B yirmi dört böyle aralık verilmiş. A ile B iki de yirmi dört aralığında ve A B'den küçükmüş. Buna göre B bölü A ifadesinin tam sayı yapan kaç farklı A B ikilisi vardır? Şimdi burada bir kere A'nın B'den küçük olduğunu gördüğümüze göre payı paydasından büyük bir ifade olacak. Asla bir olamaz. Bileşik kesir oldu. Bileşik kesir ama payı paydasından büyük. O yüzden B bölü A'nın birden büyük olduğu belli. E tabi yirmi dört ile iki gibi düşünürsek de on ikiden de küçük olduğu belli. Oranladığımızda. Bu en fazla yirmi dört olsa, bu da en küçük iki olsa bile on iki olur. Ama olamayacağına göre on ikiden küçük. Şimdi bakalım. A'nın değerlerine göre B'nin değerlerini bulmaya çalışacağız. A'nın değeri için bakalım B'nin kaç tane değeri var. A'ya en küçük üç versem B'nin alacağı değerler tam sayı çıkması için üçün katları olacak. altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz ve yirmi bir. yirmi dört olamaz çünkü değeri yok onun. Şu an üçe karşılık bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili bulduk. Gelelim dörde. dört olsaydı B sekiz, on iki, on altı ve yirmi olabilirdi. dört tane daha bulduk. beş olsaydı on, on beş ve yirmi olurdu. altı olsaydı on iki, on altı, on sekiz yedi olsaydı on dört, yirmi bir, sekiz olsaydı on altı, dokuz olsaydı on sekiz, on olsaydı yirmi ve on bir olsaydı yirmi iki. on iki olamıyor çünkü yirmi dörde çıkamadığı için. İşte bu kadar ikili geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Yani yirmi bir tane A B ikilisi bulunabiliyormuş. Cevap D. Geldik bu çalışma kağıdının da son sorusuna, yani sekizinci soruya. X, Y ve Z pozitif gerçek sayı. X, Y'den küçük, Y de Z'den küçük olmak üzere bu eşitlik veriliyor. Z'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bu tarz sorularda şunları eşit kabul edebilirsiniz. Yani X eşittir. Varsayalım X eşittir, Y eşittir, Z olsun. Böyle bir bakalım ne olacak. Eğer eşitse bunlar bir bölü Z'yi sorduğuna göre hepsini Z yazayım. bir bölü Z, bir bölü Z, bir bölü Z aslında üç bölü Z olacak. bir bölü on beş. Buradan Z kırk beş mi oluyor? Çünkü bir bölü kırk beş toplarsak geliyor. Z kırk beş geliyor. Ama bunlar eşit değil. O halde bu ne olması lazım? Z'nin daha büyük olması lazım. E, Z'nin daha büyük olmasına göre olması için de yani kırk beş eşit oldukları zaman kırk beş olduğuna göre demek ki daha küçük olamaz Z. En az kırk beş olabilir ama kırk beş olduğu zaman da eşit olmaları lazım. Bu durumda Z'nin olabileceği en küçük tam sayı değeri kırk altıdır. kırk altıdan daha büyük olabilir çünkü büyük olursa zaten X ve Y küçülüyor. Sıkıntı yok ama kırk altıdan daha daha küçük olursa bu sefer Z'nin en büyük olma özelliği kayboluyor. Diğerlerinden daha büyük, diğerleri daha büyük olmaya başlıyor o zaman. Evet, bir çalışma kağıdının daha sonuna geldik gençler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.